Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Şerbeti kaynatılmayan tam ölçü harika lezzetli bir irmik helvası tarifim var. Bugüne kadarki yediğiniz bütün irmik helvalarını bir kenara koyun ve bu güzel lezzeti mutlaka deneyin diyorum. Sizlere daha fazla bekletmiyorum ve nasıl yapmışım gelin hep beraber izleyelim. İlk olarak tencereye 150 gram tereyağını alıyorum. Bu aşamada dilerseniz margarin, sıvı yağ veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ama lezzet açısından tereyağı kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çok daha lezzetli olacaktır. Tereyağını tamamen erittikten sonra irmiğimi ekleyeceğim ve kavurmaya başlayacağım. Bu videomda bir irmik helvası nasıl yapılır, nelere dikkat edilir ve ölçüleri nelerdir bütün detayları sizlerle paylaşacağım. Bu arada ocağın altı kısık, tereyağını erittim ve şimdi 2 su bardağı irmiği ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 250 mililitre. İrmik helvasının güzel kavrulması için ve eşit şekilde kavrulması için ocağın altının kısık olması önemli. Tarifin başından sonuna kadar ocağın altı kısık olacak. İrmiğin tamamını ekledim ve şimdi karıştırıyorum. İrmiğin kavrulma esnalarını şimdi sizlerle aşama aşama paylaşacağım. İlk olarak irmik ve tereyağını güzelce karıştırıyorum ve kavurmaya başlıyorum. Tahta kaşıkla eze eze karıştırabilirsiniz. Bu aşamada metal kaşık kullanmanızı tavsiye etmem. Hatta dilerseniz silikon kaşık da kullanabilirsiniz. Bu helvanın en önemli özelliği sürekli karıştırıyor olmamız. Başından kesinlikle ayrılmıyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş rengi dönmeye başladı. Tencerenin kenarından anladığınız gibi kızarmalar oldu. Sürekli karıştırarak devam ediyoruz. Karıştırırken de tencerenin dibinden dibinden karıştırmanız gerekiyor. Bu sayede bütün irmikler eşit şekilde kavrulacaktır. Bir de irmik helvası un helvası gibi değil, birden kızaracak ve yanacaktır. O yüzden seri şekilde karıştırmanız gerekiyor.
Kısık ateşte yaklaşık 2 dakika boyunca irmiği kavurdum. Şimdi üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ekliyorum. Ve bu şekilde karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi gayet de pratik bir tarif. Kenarda şekerini, suyunu ayrıyetten kaynatıp eklememize gerek kalmıyor. Yaklaşık 2-3 dakika boyunca da bu şekilde kavurmaya devam edeceğim. Sonrasında da suyunu ekleyip helvamızı yapacağız. Ve artık irmiğimizin rengi gördüğünüz gibi gayet güzel bir renk aldı ve güzelce kavruldu. Şimdi 2 su bardağı suyu ekleyeceğim ve kıvam alana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi renkler gayet eşit. İçerisinde hiçbir yanma ya da açık kalan bir renk yok. O yüzden çok güzel bir şekilde karıştırmanız gerekiyor. 2 su bardağı suyu ekliyorum. Suyu ekleme aşamasında biraz uzak durun, sıçrayabilir. Suyun tamamını ekledim ve şu an güzelce karıştırıyorum. Yaklaşık bir 20-30 saniye boyunca karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha koyulaştı. İrmik suyu çekti. Bu arada dilerseniz irmik helvanıza çam fıstığı da ekleyebilirsiniz. Tereyağı eridikten sonra ilave edip birkaç dakika kavurup üzerine irmiği ekleyebilirsiniz. Ben evde kalmadığı için koyamadım. Ama içerisine sizler koyarsanız çok daha lezzetli olacaktır. Gördüğünüz gibi irmik helvam güzelce kıvamını aldı. Bu aşamadan sonra daha karıştırmıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve bu şerbeti tamamen çekene kadar pişiriyorum. Zaten çok kısa sürede şerbetini çekecektir. Yaklaşık 1 dakika boyunca kapağı kapalı şekilde bekledi. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel, şerbetini de çok güzel bir şekilde çekmiş. Son bir kez daha karıştırıyorum ve bu aşamadan sonra artık ocağın altını kapatıyorum, demlenmeye bırakıyorum. Yaklaşık 15 dakika boyunca bekleteceğim. Süre sonunda da servis edeceğim.
Helvam 15 dakika boyunca dinlendi. Çok güzel bir şekilde kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi gayet güzel olmuş. Bu videomda sizlere fikir amaçlı hem dondurmalı ikram nasıl edilir onu göstereceğim. Hem de sade şekilde nasıl güzel süslenerek ikram edilir sizlerle onu paylaşacağım. Yalnız dondurmalı ikram edeceğiniz zaman birazcık daha soğumasını bekleyin. Bu sayede dondurmayı çok kısa sürede eritmemiş olacak. Bu kupları dondurmalı irmik helvası için hazırladım. İçerisine streç film geçirdim ve şimdi irmik helvasını içerisine yayıyorum. Sizler sıkılmayın diye bu aşamayı biraz hızlandırdım. Her yerine gelecek şekilde irmik helvasını kupun içerisine güzelce yayın. Bu arada kup olması zorunlu değil. Kase olur, bardak olur. Hangisi evinizde varsa onunla hazırlayabilirsiniz. Ama içerisinden kolay çıkması için streç film ile kaplamayı unutmayın. Kupun ikisini de bu şekilde hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum kupların içerisine birer dondurma kaşığı dondurma koyuyorum. Ve şimdi kupların üzerine de irmik helvası koyuyorum ve kapatıyorum. Hatta bu güzel lezzeti yazın yapabilirsiniz. Hafif ılık bir irmik helvasının içerisinden akan buz gibi dondurmaya kimse hayır diyemez. Üstelik çok lezzetli ve çok da hafif. Gördüğünüz gibi kupların üzerine bu şekilde kapatıyorum. Şu an içerisinde dondurma var mı yok mu o bile belli değil. Çok da güzel bir sunum oluyor. Gördüğünüz gibi her yerini güzelce kapatıyorum ki dondurmalar sızmasın. Kenarlarını da düzleştirdikten sonra artık servis tabağına koyacağım ve sizlere son halini göstereceğim. Kupu tabağa ters çevirerek gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde tabağın üzerine çıkarıyorum. Bu güzel helvanın aslında süse bile ihtiyacı yok ama daha güzel görünmesi için toz fıstık kullandım. Gerçekten çok güzel görünüyor.
Bu da diğer hazırlamış olduğum dondurmalı irmik helvam. O da çok kolay şekilde tabağa geçti gördüğünüz gibi. Onun üzerine de parça ceviz koyuyorum. Şimdi bu iki tatlının doku testini sizlerle paylaşıyorum. Aklınızda soru işareti kalmasın. Ne kadar güzel göründüğünü sizler de görün istedim. Fazla söze gerek olduğunu düşünmüyorum. İnanılmaz güzel görünüyor. Helvanın rengi de dokusu da gerçekten çok güzel oldu. Bu da hazırlamış olduğum diğer bir tatlım. Onun da içinin güzelliğine şöyle bir bakalım. Tarif tam ölçüdür. Gerçekten lezzeti de çok güzel. Sizler de bu güzel lezzeti mutlaka deneyin diyorum. Dondurmalı irmik helvası nasıl hazırlanır onu sizlerle paylaştım. Şimdi kalan irmik helvamı da çok güzel bir şekilde servis tabağıma alıyorum. Evinizde böyle şekilli bir kalıp varsa kullanabilirsiniz. Yoksa da yine bir kasede kullanıp hazırlayabilirsiniz. Bu arada kalıba koyarken kaşıkla güzelce bastırmanız gerekiyor. İçerisinde hiç hava kalmaması gerekiyor ki bu sayede şekli çok daha düzgün olsun. Kalıbı servis tabağını ters çeviriyorum. Üzerine birkaç kez vuruyorum ve gördüğünüz gibi şekli çok güzel şekilde çıktı. Süslemek için üzerine toz fıstık koydum. Ve artık helvalar servise hazır. Video biraz uzun oldu ama aklınızda soru işareti kalmasın diye bütün detaylarını püf noktalarıyla birlikte sizlerle paylaştım. Umarım izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.